Hadi bakalım arkadaşlar, gidip görelim fiyatları da. Burası da böyle kaldığım evin dışarıdan görünümü. Neyse, şimdi Norveç'te iki tane ucuz market var. Biri Kiwi, biri de Rema thousand. Ben size gidip Rema thousand'ı götüreceğim. Orada fiyatları göreceğiz. Hadi bakalım. Sokaklarda böyle işte tatlış tatlış. İnsanlar böyle sokaklarda yaşıyor burada. Böyle müstakil müstakil evlerde. Evet, geldik. Burası da Rema thousand arkadaşlar. Rema bin. <laughs> Böyle bu işte çok büyük bir zincir market. Her yerinde şeyleri var yani, şubeleri var Norveç'in tamamında. Hadi bakalım girip görelim fiyatları da. Şimdi şöyle meyve sebzelerle başlayalım. Bu neymiş? Bu mandalina. Bunun kilosu arkadaşlar otuz yedi kron. Yani bak, bu kronla ilgili de bilmeniz gereken şu. Sıfır attığınız zaman euro oluyor. Yani üç nokta yedi euro kilosu. Burada elma var böyle. Bunun elmanın da kilosu dört euro. Bunlar genelde işte deniz ürünleri falan arkadaşlar. Bak burada böyle şeyler var. Yengeçler var bütün bütün. Bunların da arkadaşlar paketi bu kırk, bu elli, yani beş euro. Şuradan görebilirsiniz. Şu diğeri de bu altı euro. Bu dört euro, bu da dört euro. Bu midye bu arada. Böyle. Bu da midye yani. Burada böyle etler var. Yine bunlar da birazcık kampanyalı galiba. Bunun da iki yüz elli gramı yedi euro. Böyle şey, koyun pastırma gibi. Burada ne varmış? Burada böyle kebap var arkadaşlar. Bunun fiyatı birazcık pahalı. Bu dokuz, dokuz euro. Burada da ekmekler falan var. Mesela bak, şu ekmeğin fiyatı kırk iki kron, yani dört euro. Ekmek birazcık pahalı arkadaşlar Norveç'te. Bu ekmeğin fiyatı da otuz sekiz, yani bu da dört euro. Ekmek fiyatları evet birazcık pahalı. Burada farklı farklı elmalar var böyle. Şu üç euro. Bu da üç euro. Burada armutlar var üç euro. Böyle yani çok meyve sebze zengini bir ülke değil açıkçası. Çoğu dışarıdan geliyor. Bu neymiş? Bu da lahana galiba. Bak bunun mesela kilosu sekiz. Yani sekiz kron. Yani ne kadar yapıyor? seksen sent yapıyor. Burada böyle ufak ufak domatesler var. Bunun da kilosu üç nokta yedi euro. Sonra arkadaşlar burada marullar var. Bu marulun tanesi iki euro. Bu da iki euro. Burada salatalıklar var. Bunların tanesini iki euroya alabiliyorsunuz. Pahalı. Çok pahalı. Ama normal yani. Buralarda yetişmiyor. Bunların hepsi ithal çünkü, o yüzden. Bak burada dom-, e, bir demet maydanoz var. Maydanoz. Maydanozun da tanesi bir buçuk euro.
Burada böyle değişik değişik yeşillikler var işte. Etlerin üzerine falan atıyorlar bunları genelde. Fiyatları şu taraf abi tamamen bir buçuk euro, bu tarafta iki nokta iki euro. <laughs> Bak burada böyle biberler var arkadaşlar. Bunun biberlerin de kilosu tam elli, yani beş euro. Bu limonlar var. Limonların da arkadaşlar bunların da kilosu böyle üç euro falan. Bu neymiş? Paprikalar var. Paprikada taneyle satılıyor arkadaşlar. beş nokta seksen yedi. Böyle paketlemişler. Bir paketi elli sent. Kilosu da iki buçuk euro. Havuçlar önemli. Havuçlar ne kadarmış? Arkadaşlar havuçlar da üç, üç euro kilosu. Altlarında yazıyor böyle. Ah, sevmediğim bir yemek brokoli. Brokolinin de tanesi on beş. Yani bir buçuk euro. Her şey euro olarak söylüyorum çünkü kurlar çok değişiyor arkadaşlar. Bak burada pırasa var. iki tanesi iki euro. Hmm, bak sarımsak var. Bu sarımsağın da iki yüz elli gram arkadaşlar. üç euro. Ucuz. Türkiye ile aynı. Böyle patatesler var arkadaşlar kiloyla. Bunlar ne kadar? bir buçuk kilo. Bunun fiyatı ne kadarmış? üç euro. Böyle hazır satılanlar var. Bunların da kilosu arkadaşlar sadece bir euro. Dışarıda böyle satılıyor. bir euro yani ucuz. Şu mantar ne kadarmış ya? Mantar hangisi bilmiyorum ama galiba üç euro arkadaşlar. Çünkü okuyamıyorum. Burada böyle çeşit çeşit domatesler var arkadaşlar bu şekilde. yirmi dört, iki nokta dört, kırk altı, otuz altı, yirmi iki. Hangisi hangisi bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi okuyamıyorum yani Norveççe. <laughs> Böyle burada hazır salatalar var. Şöyle pakette. Şu iki buçuk euro, şu iki euro, şu üç euro. Bu şekilde. İsterseniz şuradan sandviç alabiliyorsunuz. Şu dört euro mesela. Böyle buralar iyi yani. Hep yeşillikler böyle işte. Genel olarak meyve sebze fiyatları bu şekilde. Et fiyatları da şöyle arkadaşlar. Şimdi bak burada böyle hazır hazır kanatlar var. Bunları alıp işte fırına atıyorsun. Ondan sonra hazır oluyorlar. Mesela bu kanatın fiyatı arkadaşlar dört buçuk euro. Bu tam altı yüz gram. Bak bu da aynı şekilde dört buçuk euro. Şurada iki tanesi on bir euro. Şunlardan iki tanesi arkadaşlar on bir euro. Bak böyle kocaman bunlar koyun eti arkadaşlar. Böyle koyunun neresi tam olarak bilmiyorum. Ama bunun da fiyatı on bir euro. Bunun da fiyatı yirmi euro arkadaşlar böyle. Bunların ağırlığı tam olarak kilogram bunlar. Kilogram fiyatları. Tabii kıyma fiyatları da önemli arkadaşlar. Bak şu, şu kıyma, bu kıyma tam dört yüz gram, e, beş buçuk euro. Bu kıyma da yine dört yüz gram. Bunun da fiyatı sekiz euro. Bunlar artık farklı herhalde, bu dana, bu da koyun. Böyle salamlar var işte. Bak bu tavuk salam. üç, üç buçuk euro, üç buçuk euro. Burada böyle kocaman iki yüz yirmi gram var, dört euro. Sonra bak bunlar böyle İtalyan salamı diye geçiyor herhalde. beş euro.
Sonra şu var üç euro. Bunlar hep İtalyan, hani pizzaların üzerine koydukları salamlarda arkadaşlar. Şöyle et var. Ne eti olduğunu bilmiyorum. yedi euro. Şu dört buçuk euro. Böyle çeşit çeşit fiyatlar ama pahalı bir ülke yani. Burada böyle arkadaşlar peynirler falan var. Şu üç buçuk euro, üç euro, iki euro. Şu mesela ne kadarmış? Şunun da fiyatı dokuz euro arkadaşlar. Böyle dünyanın her yerinden çok farklı farklı peynirler getirmişler yani. Şu tarz mesela kaşar gibi bir şey var. Şunun fiyatı da elli üç euro arkadaşlar. E, beş nokta üç euro. Şu mozzarella var arkadaşlar pizza için. Bu mozzarella'ların fiyatı da üç nokta yedi euro. Bak burada İtalyan Parmigiano'su var. üç nokta üç euro. Sonra şu peynir çok lezzetli. Yine Parmigiano. Bu da altı nokta dört euro. Şunlar da beş euro. Bunlar böyle gramına göre değişiyor arkadaşlar. Burada böyle yine etler var. Mesela şu domuz, böyle kocaman bir domuz, işte domuzun kolları, pig wings mi ne, işte yüz seksen, yani birine on sekiz euro. Burada nuggetlar var böyle, tavuk nuggetlar. Bu dokuz euro. Böyle yani bak şu koca koca sosisler var arkadaşlar. Bunun fiyatı dört euro. Şurada gö-, hepsi yazıyor bak burada böyle. Şu var arkadaşlar burada karidesler. Bu da yetmiş, yani yedi euro. E tabi Norveç deyince deniz ürünleri çok ünlü. Böyle bak her şey var. Ya ben bunları hep karıştırıyorum arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar böyle bütün ürünlerin fiyatı bak şöyle göstereyim. Yengeç var, bilmem ne bilmem ne. Ben bu karides, kalamar hepsi, hepsini karıştırıyorum. Neyse bunların fiyatı bak şurada yazıyor on dört euro. Bunların istediğin gibi karışık alabiliyorsun. Kilosu on dört euro. Şu dondurulmuş pizzalar da var tabi. Bunlar da önemli. Bak mesela şu Grandiose marka pizza var. Yarım kilo. Bu normal Grandiose'lar var. beş buçuk euro. Big One Giants. Yani şunlar. Şunlar Big One. Bunlar on euro. Sonra Pepper Square, yani kare olanlar. Yani şu var arkadaşlar. Bu şu da böyle yedi buçuk euro. Kocaman bir pizza yani. Böyle ortalama olarak arkadaşlar beş euro ile on euro arasında burada dondurulmuş pizzalar bulabiliyorsunuz. Ama mesela şu indirime girmiş. Hangisi? Triple Meat. Triple Meat nerede var? Artık yok. Neyse o mesela dün almıştım ben ondan. O da üç euroya düşmüş. üç buçuk euroya düşmüş. Çünkü son kullanma tarihi yaklaştığı zaman indirime giriyorlar. Burada arkadaşlar bu makarnalar var. Bunların paketi iki euro. Burada böyle kolalar var. Bunlar onlu arkadaşlar. İçinde üç-, on tane üç yüz otuz mililitrelik kutu kola var. Bunlar da sekiz buçuk euro. Yine böyle bir sürü ekmek var. Mesela hamburger ekmekleri arkadaşlar. Şunlar var böyle yirmi beş kron. Bunlar var otuz kron. Yine böyle çeşitli ekmek çok pahalı arkadaşlar bu ülkede. Bunları alıyorsunuz böyle, sonra kendiniz pişiriyorsunuz fırında. Bu süt fiyatlarına gelince de arkadaşlar böyle yine bak. Böyle muzlu süt var üç nokta altı euro. Çiçekler var <laughs> iki nokta dört euro. Böyle bir sürü değişik değişik sütler var arkadaşlar. Ama ben size normali göstereyim. Bak bu bir nokta yedi euro. Böyle normal inek sütü. Bu da iki euro. Yani yine bir buçukla iki euro arasında arkadaşlar burada çok kolay süt bulabiliyorsunuz. Bak bunlar da bir nokta yedi euro. Bunlar da bir nokta yedi euro.
Yine burada sütler var. Bunlar büyük süt. Bunlar anladığım kadarıyla bir buçuk litre aynen. Bunlar da bir buçuk litre arkadaşlar. Bunun fiyatı yazmıyor ama bulamadım. Burada yine böyle şeyler var. İşte tereyağı, ne sana yağlar var. Şu üç buçuk euro. üç euro, iki buçuk euro. Şunlar böyle üç euro. Bunlar genelde çiçek yağları. dört euro, üç euro. Yumurtalar da pahalı arkadaşlar Norveç'te. Mesela şu yirmi dörtlü yumurta sekiz yüz euro arkadaşlar. Şu on tane yumurta var bunun üzerinde de dört buçuk euro şu. Yani şöyle bir şey var yani şöyle söyleyeyim. Şuradaki on ikili yumurtalar bile arkadaşlar tam olarak beş euro yani pahalı. Gerçekten çok pahalı. Şunlar var yine böyle on ikili, bunlar da dört euro. Bak böyle kocaman balık arkadaşlar. Şunu böyle on bir euroya alabiliyorsunuz. İsterseniz de pişiriyorsunuz. Böyle deniz ürünleri genelde Norveçler için burada ucuz. Böyle işte dondurulmuş bezelyeler falan var. Hani ne bileyim bunun fiyatı sadece bir euro. Böyle işte dondurulmuş yemekler var. Ay şey dondurulmuş meyveler var. Bunları alıp işte evinizde içecek yapabiliyorsunuz. Mesela şu beş euro, şu da dört, dört nokta yedi euro. Böyle yani fiyatlar genelde değişiyor. Ama iyi. Burada böyle yine dondurulmuş pizzalar var. Şu benim favorim. Gelirseniz bence kullanın. Şu iki euro. iki buçuk euro pardon şu. Ondan sonra şöyle Grandiose pizza roll var. Şöyle pizza rulosu yani dürümü gibi. Şu iki euro. Öyle yani. Bunları alıp evinizde hemen fırında ya da gezerken de hemen fırına atıp ucuza bir şekilde karnınızı doyurabiliyorsunuz. Tabii yağ fiyatları yine ayrı bir olay. Şimdi burada zeytinyağları var arkadaşlar. Olivenole, Olivenole. Şimdi bunun fiyatı altı euro. Yani bir litre zeytinyağı burada altı euro. Sonra bu var. Bunun da yarım litresi arkadaşlar. Bu da zeytinyağı. Bu dokuz nokta yedi euro. Yani fiyatlar litresi altı euroya da var. Litresi on sekiz euroya da var. Böyle alabiliyorsunuz. Yine bak bunlar da zeytinyağı arkadaşlar. Bu yedi buçuk euro. Ondan sonra bunun litresi arkadaşlar yine yedi buçuk euro. Böyle şunun litresi kırk dört euro. Sadece dört euro. Böyle bir sürü çeşit çeşit yağ var. Bir de şu ayçiçek yağlarına bakalım. Bunun da böyle ne kadarmış bu? Bu da bir litre böyle işte ayçiçek yağı. Bunun da fiyatı arkadaşlar bir buçuk euro. Buradaki arkadaşlar iki, iki litreymiş. Bu altı nokta altı euro iki litre. Burada böyle bu bayağı yaygın bir çiçek yağı ama ayçiçek yağı değil, bu farklı bir yağ. Tam karşılığını bilmiyorum. Rapsol diye geçiyor. Bu da dört nokta yedi euro. Burada böyle bir de makarnalar falan var. Şu bir kilo makarna böyle iki euro. bir nokta sekiz euro yani. Bu da bir nokta sekiz euro spagetti. Böyle. Bu spagetti de iki nokta iki euro. Ondan sonra şunu dört euroya alabiliyorsunuz böyle yuvarlak bir işte şey gibi. Burada böyle salçalar var. İşte domates sosları. Bu pantasos. Mesela şu sadece bir euro arkadaşlar. Şu iki euro domates. Böyle isterseniz ya domates sosları alabiliyorsunuz. Şu da böyle acılıymış dört euro mesela. Bir de böyle işte şeyler var arkadaşlar. Taco. Taco ekmekleri var. Mesela şu iki nokta yedi euro.
Şunun fiyatı bir nokta yedi euro. Bunlar böyle tortilla ekmeği işte. Bunları alıp isterseniz evinizde dürüm mürüm yapabilirsiniz. Burada böyle arkadaşlar kahveler falan var. Mesela şunlar filtre kahve. Bu iki yüz elli gramı üç nokta üç euro. Böyle bir sürü bilmediğim filtre kahve falan var. Hani bunların çoğu filtre bak. Şu dört nokta sekiz euro. Eğer biliyorsanız hani sadece fikriniz olsun diye söylüyorum. Ama ben bildiğimiz markalara geçeyim. Şöyle bak Nescafe var. Şu dört euro. Şu Nescafe Gold'lar var. Bak bunlar her yerde pahalı. iki yüz gramı dokuz nokta dört euro arkadaşlar. Avrupa'da bu Nescafe Gold'lar pahalı. Böyle Lipton'un bir sürü çayı var. Genelde arkadaşlar şu çay bak üç euro, üç euro, iki buçuk euro, beş euro, iki nokta üç euro. Şu bildiğin siyah çay, kara çay. Türkiye'de içtiğin işte Yellow Label. Yellow Label mi artık neyse, Türkiye'de o kadarını bilmiyorum. Çok da çay hastası biri değilim. Böyle yani burası da. Sonra şu ileride şeyler var. Sel bakım işte temizlik ürünleri falan var. Gelin onların da fiyatlarına bakalım. Burada böyle koca bir rulo şey var. Tuvalet kağıdı ya da peçete işte. Şu üç nokta yedi euro. Burada arkadaşlar böyle sekizli tuvalet kağıdı var. Bu beş euro. Burada böyle on altılı var. Bu da on euro. Tam doğru orantı var yani. Pahalı. Çok pahalı. Sabunlar var galiba burada. Ama ya da çamaşır yıkama şey, çamaşır yıkama şeymiş bu. Bu da iki nokta yedi euro böyle ufak ufak. Bak böyle Omo'nun yine çamaşır yıkama şeyleri var. Bunun da fiyatı beş euro arkadaşlar. Bak yine böyle renkler için yumuşatıcı sanırım bu. Bu da arkadaşlar beş euroymuş. Böyle bak burada platinum tablet var. Bunun da arkadaşlar fiyatı on euro. Bu Finish Power var on iki nokta üç euro. E tabi pahalı ama hani bunları iki ayda bir falan alıyorsun yani yapacak bir şey yok. Normal yani. Yine bak burada şey var. Böyle bu da bir nokta yedi. Şu sadece bir nokta yedi euro. Bayağı uyduruk duruyor ama sekizli işte tuvalet kağıdı istersen alabiliyorsun yani. Burada böyle arkadaşlar kahvaltılık gevrekler var. Şu üç euro, iki nokta altı euro. İşte ne bileyim üç euro, iki euro. Böyle mesela burada bizim bildiğimiz markalardan Nesquik var yine. Bu Nesquik arkadaşlar iki euro sadece. Uygun. Türkiye'de uygun zaten Nesquik. Pahalı bir şey değil yani. Nutella'lar var. Bak bu Nutella üç yüz elli gram. Bunun fiyatı dört euro. otuz dokuz kron yani. üç nokta dokuz euro yapıyor tam olarak. Orada içecekler var. Bu içecekleri alın. Bunlar ucuz Fanta'sı, Sprite'ı işte. Bunlar sadece bir buçuk euroya böyle kocaman bir şişe alabiliyorsunuz yani. Türkiye ile aynı fiyat. Bir de burada böyle bira dışındaki bütün alkolleri şey satamıyor arkadaşlar. Sadece düşük alkollü ürünleri satabiliyor süpermarketler. O yüzden de hani bak burada hep böyle düşük alkollü içkiler falan var. O yüzden içki fiyatlarını Norveç'te yapamıyorum. Onun için Vinmonopol'e gitmem gerekiyor. Ayrı bir mekana gitmem gerekiyor. Ama mesela Heineken'in bir tanesi bile sadece üç euro burada. Yani sadece derken pahalı bu arada. üç euro çok pahalı bir fiyat Heineken için.
Ondan sonra burada böyle farklı farklı biralar var. iki buçuk euro, üç euro. Mesela burada Tuborg var. Tuborg'un tanesi arkadaşlar iki buçuk euro burada. Gerçekten inanılmaz derecede pahalı bir fiyat yani. Burada böyle kolalar var. Genelde şekersiz kullanıyorlar arkadaşlar. Bu şekersiz Coca-Cola'larda bunlar bir buçuk litre. Bunun da fiyatı üç euro. Bu Pepsi Max'lar var. Bunlar da üç euro burada. Burada Fanta falan göremedim açıkçası. Bak burada böyle sular var. Bunlar anladığım kadarıyla normal su. Bunu, bu normal suyun da bir buçuk litresi iki euro. Bu iki euro, iki euro. Su da pahalı ama burada şöyle bir şey var. Çeşmeden su istediğiniz gibi içebiliyorsunuz yani. Hani burada gidip de illa su almanıza gerek yok. Burada böyle kutu kolalar var arkadaşlar. Bunların da altı tanesi üç nokta yedi euro. Abi de bak bebek bezleri var. Bu da önemli bir konu. İhtiyacı olanlar oluyor. Böyle bebek bezi var. Bu otuz ikili anladığım kadarıyla. Bu dokuz euro. Hiç de anladığım bir konu değil ama anlatmaya çalışayım. Bu kırklı. Bu da dokuz nokta iki euro arkadaşlar. Do- aynen. Yine burada böyle var. kırklı arkadaşlar. Bu da bu beş euro. Bakalım başka neler var. Yine burada Pampers'lar var böyle. Mesela şu arkadaşlar, şu Pampers otuz bir tane varmış tam içinde. sekiz buçuk euro. Galiba bunlar daha ucuz ama mesela bu alt, yirmi iki tanesi altı nokta yedi euro. yirmi dört tanesi altı nokta yedi euroya da var. Bunlar da Libero diye bir marka anladığım kadarıyla. Libero'yu hiç duymadım hayatımda daha önce. Ama zaten çocukta büyütmediğim için bilmiyorum. Burada neymiş? Kulak çöpü var. bir nokta iki euro. Böyle çocuk, çocuk şampuanı var doğal beş euro. Pahalı. Burada bak bebek yağları var. üç buçuk euro. Sonra burada ıslak mendiller var. Şu üç euro arkadaşlar. Pahalı. Böyle. Bu tarafta da unlar falan var. Bak mesela burada bir kilo un iki euro. Burada var yine böyle. bir kilosu üç euro. Ondan sonra şu pizza hamuru içinmiş anladığım kadarıyla. bir kilosu dört euro. İşte kabartma tozları falan. Bunlar temel gıda zaten. Burada yine un var. bir nokta bir kilo arkadaşlar. bir nokta yedi euro. Ucuza da var, pahalıya da var. Muhtemelen işte biri kepekli, biri kepeksiz falan. Detaylarını aktaramıyorum çünkü okuyamıyorum. <laughs> Yani bilmiyorum yani. Norveççe bilmiyorum. Bu çikolataları Norveç'in her yerinde bulabilirsiniz. Bunları alın. iki euro. Sadece iki euroya bunları alabiliyorsunuz. Hem çok lezzetliler hem de çok kaliteliler arkadaşlar. Bunları alın yiyin. Hem tok tutuyor hem de ne bileyim işte tatlı. Şurada kişisel bakımında devam var. Bak bunları da ekleyeyim. Mesela şöyle bir tane diş fırçası üç euro. Şu dört nokta altı euro. Böyle Colgate Plax var mesela. Şunun da arkadaşlar fiyatı dört nokta altı euro. Gerçekten pahalıymış. Kişisel bakım da pahalı. Şöyle Colgate'in diş, diş macunu var. iki nokta üç euro. iki nokta yedi euro. bir nokta yedi euro. Böyle. Burada ne var? Head and Shoulders'lar var. Bak şu iki yüz seksen mililitresiyle dört euro arkadaşlar. Burada yedi in var işte. yedi, yedisi bir, üç euro.
Böyle Head and Shoulders'lar genelde üç ve dört euro arası değişiyor. Burada böyle şey var. El sabunu var. Palmolive'in. Palmolive'in el sabunu arkadaşlar iki euroymuş. Saç boyaları var burada böyle sekiz euro. Bayağı pahalıymış ha. Ha, bunlar da arkadaşlar saç kremi anladığım kadarıyla. Bunlar da iki nokta sekiz euro. Şu mesela vücut şampuanı üç euro. Duş jeli işte. Burada böyle sonra şeyler var. İşte Axe'lar var. Deodorantlar var. Şu Axe altı euro. Bu da altı euro. Burada böyle iki euroya şey var mesela. Bu çok iyiymiş. Ne deniyor işte? Rolon deniyor. Aynen, rolon var. O da çok iyi. Öyle yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte Norveç'in en ucuz marketinde fiyatlar bu şekilde. Genel olarak gerçekten pahalı fiyatları var. Hani o konuda bir şey diyemem. Gerçekten Norveç çok pahalı bir ülke. Ülke abi gerçekten ekonomisi iyi yani. Refah seviyesi çok iyi. Dünyada bu tarz üç tane ülke var arkadaşlar. Hani İsviçre var, Lüksemburg var, bir de Norveç var. Yani gerçekten refah seviyesi çok yüksek. Gittiğim her ülkede gezdiğim kadarıyla size göstermeyi, anlatmaya çalışıyorum. Lütfen abone olun. Yani lütfen artık abone olun abi. Sizin için geldim buraya kadar, markete kadar geldim, videoları çektim. İşte o anlattım, okudum vesaire vesaire. Abone olalım lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım beraber dünyadaki her ülkeye gezeceğiz. Umarım beraber dünyadaki her ülkeye gideceğiz. Ziyaret edeceğiz. Size de elimden geldiği kadar ekonomilerini, insanlarını vesaire vesaire göstermeye çalışıyorum. Öyle işte turistik yerlerini göstermeye çalışmıyorum. Onları zaten herkes gösteriyor. Ama hayat, hayatın kalitesini, insanlarını görmek daha önemli bence bir ülkenin. Ekonomisini, ekonomik durumunu ya da ekonomilerin neden iyi olduğunu, insanların farkını vesaire vesaire. Bunlar daha önemli olduğu için size göstermeye çalışıyorum. Hadi bakalım, görüşürüz. Aşağıdan abone ola basın ki göstermeye devam edebileyim. Hadi öptüm. Bay bay.